Bir dönem ekranda fırtınalar estiren Biri Bizi Gözetliyor isimli programa katılarak adını duyuran 44 yaşındaki müzisyen Alper Demir koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. 2003 yılında Star TV'nin düzenlediği Biri Bizi Gözetliyor yarışmasında 06 Alper olarak tanındıktan sonra müzik çalışmalarına devam eden Alper Demir, yakalandığı virüs sonrası yaşama tutunamadı. Genç yaşta hayata veda eden Alper Demir'in vefatının ardından sevenleri sosyal medyada yaşadıkları büyük üzüntüyü dile getirdiler. Allah rahmet eylesin.